Selamlar. Bu dersimizde relative clause tuzaklarını inceliyoruz. Eğer relative clause nedir bilmiyorsanız önce relative clause nedir videosunu izlemeniz gerekiyor. 1. Family ile who kullanılır. The family who live next door is from Germany. 2. Position, situation, point ile where kullanılır. We are at a position where we will start a new company. 3. Stage ile when kullanılır. We are close to stage when people will protest. 4. That nerede kullanılır? That tüm relative pronounların yerine geçer. The place where ya da that I was born. The year when ya da I was born. The man who ya da that I know. The cat which ya da that I feed. Gördüğümüz gibi that her şey için kullanılır. 5. That nerelerde tercih edilir? All, some, any, no gibi belirsiz zamirler ile tercih edilir. Örnekler. All that I know. Someone that I met. Anything that he says. Süperlatif yapılarla that tercih edilir. The best film that I have ever watched. 6. Where eşittir edat artı which. Where ifadesini kullanırken dikkatli olmamız gerekiyor. Where yer zarfı yerine kullanılabilir. Dolayısıyla yer isminin zarf mı yoksa zamir mi olduğunu anlamak önemli. I have a room. There are lots of things in the room. Bu cümlede yer zarfı olarak kullanılan bir yer var. Bu cümleleri sıfat cümlesi haline getirirken where ya da edat artı which kullanabiliriz. I have a room where there are lots of things. I have a room in which there are lots of things. There is a nice park. The park attracts people. Park yer ismi ama özne olarak kullanılmış. Bu durumda kesinlikle where kullanılmaz. Edat artı which de kullanılmaz. There is a nice park where attracts people. Yanlış. There is a nice park at which attracts people. Yanlış. There is a nice park which attracts people. Doğru. 7. When için de benzer durum söz konusu. Eğer cümlede geçen zaman ifadesi zarf ise when ve edat artı which ile sıfat cümlesi olur. Zaman zarfı değilse sadece which olur. Örneğimize bakalım. Man landed on the moon in 1969. I was born in 1969. 1969 zaman zarfı. Yani when ya da edat artı which ile sıfat cümlesi yapılır. Man landed on the moon in 1969 when I was born. Man landed on the moon in 1969 in which I was born. Kullanılan zaman ifadesi zarf değilse when kullanılmaz. Örneğimize bakalım. 2023 came with disasters. 2023 was a terrible year. Yıl cümlenin öznesi. 2023, which was a terrible year, came with disasters. Doğru. 2023, when was a terrible year, came with disasters. Yanlış. 8. Whose ve of which. Whose, relative clause konusunda her şey için kullanılır. Sadece insanlar için değil. Whose, sahiplik olarak us yapısına benzer. Pam's home.
Sahip olunan şey sonra gelir. Of which, of yapısına benzer. Color of the house, sahip olunan şey önce gelir. I have a car whose color is black. I have a car color of which is black. Anlam olarak aynılar. 9. That'ten önce virgül olmaz. The people that I met yesterday. Doğru. The people that I met yesterday. Yanlış. Bu size test sınavında şöyle gelir. The people virgül boşluk I met yesterday. Seçenekler who ve that. Boşluktan önce virgül olup olmadığına bakarsanız doğru cevap verirsiniz. Evet, başka videoda görüşmek üzere.